Adventure İstanbul'dan herkese merhaba. Hani pandemi döneminde diyorlar ya, kalabalıklardan uzak durun. Aha da tam onun motoru. Adı da zaten şu Sahara çölündeki meşhur o tenere ağacından geliyor ya. Hani şu en yakın ağaç T400 kilometrede. Hepinizden nefret ediyorum ağacı. İşte o makine bugün burada. Aslında biz daha önce Tenere 700 incelemesi çekmiştik. Buradan da bu motoru bize emanet eden Yamaha Türkiye'ye ayrıca teşekkür ediyorum. Yamaha Türkiye'den aldığımız mailde dendi ki 2001 model test makinalarımız ektedir. Tenere'yi görünce tabii ben direkt zıpladım ya, bir de 2021'ini görelim diye. Fakat orada bir yanlış anlaşma olmuş. Motor 2019 model. Zaten 2021 ile de arasında Euro 5 normlarından başka pek bir fark yok dediler. Ama ben madem bu makineyi aldık, bunu bir daha bir test etmeyek mi dedim ya. <laughs> Ayrıca bununla bir de yol vlogu, yayla vlogu da çekeceğiz de. Ben gene de bununla ilgili görüşlerimi size aktarmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Malum Tenere'nin atası da, ruhu da, geçmişi de hepsi Paris-Dakar'a dayanıyor. Yani sorunsuzluk, her koşulda gidebilme, problemsizlik ve dayanıklılık. Dolayısıyla makinenin osu yokmuş, busu yokmuş, şunu koymamışlar, bunu yapmamışlar diyenlere de hiç kusura bakmayın ama çok da aldırış etmeyin. Çünkü makine buram buram çöl kokuyor. Kalk gidelim, hiç durmayalım, hep gidelim diyor. Üzerinde MT-07, Tracer 700 ve XSR 700'den de bildiğimiz deli bozuk SP2 bloğu var. Tabi bunu Tenere'ye uyarlarken haritalandırmayı biraz değiştirerek kafaya geçmeyecek şekilde biraz sakinleştirmişler. MT7'deki deli bozuk gidiş biraz sınırlanmış. Ama gene de aynı hissiyatı veriyor. Tam bir holigan endurocu makinası. Makina ön lastikler 21 inç, arka lastikler 18 inç şeklinde geliyor. Yani bildiğiniz enduro. 88 santim standart selesi var. Fakat bir takım ayarlamalarla 84 santime kadar düşürülüyor. Bu da 1.70 boyundaki bir insanın rahatlıkla sürebilmesine olanak sağlıyor. Toplamda yağ, balı, suyu, tuzu 205 kilogram bir ağırlığı var ki dual sportlar içinde neredeyse en hafif kilogramlardan biri diyebilirim. Böyle arazide o kadar kıvrak, o kadar rahat tutması, düşürdün kaldırması çok kolay. Eski Tenere 660'a oranla deposu da biraz küçültülerek gene ağırlık da azaltılmış ve yakıt sarfiyatı da düştüğü için 16 litrelik depoyla 350 kilometre civarında bir menzile de sahip. Hani Tenere 660'ın kötü bir namı vardır ya, sadece gider hep gider, durmaz dönmez diye, bunda o yok.
Ayrıca çift silindir olduğu için titreşim de yok. Gidiyor da, dönüyor da, duruyor da. Motor ruhuna uygun rally kafa diye tabir ettiğimiz tasarımla üretilmiş. Basit bir ekran, kısa bir tur camı, şimşek gibi çakan kısa ve uzun farlar ve üzerindeki GPS barıyla yoldan çıkıp nereye gitmek isterseniz size yeterli olacak her şeyi kompakt bir şekilde, basit bir şekilde sunuyor. Bu makine ile ilgili kafamı kurcalayan tek şey, ya otobanlarda çok rüzgar yer miyim? O hakikaten bir soru işareti. Onun haricinde hiçbir soru işareti yok kafamda. Motorda sürüş modları, traction control, efendime söyleyeyim viraj ABS'si falanlı filanlı böyle oyuncaklı şeyler, teknolojiler yok. Ama olmayan şey de bozulmaz diyoruz. Sonuçta adam bunu yaparken hep gitsin, sürekli gitsin diye yapmış. Sorun çıkaracak şeyleri de kullanmamış. Bazı kesim diyor ki ya en azından bir traction olsaydı. Fakat bu bloğu kullanan diğer makinalarda da traction yok ve motoru biz bayağı zorladık. Virajlarda falan da zorladık. Tamam böyle yan biraz sara sara geliyor falan ama çok da böyle kafamıza geçecek bir hissiyatı biz yaşamadık. O yüzden çok da eksikliğini hissetmedik. Hoşumuza giden temel özelliklerden bahsedecek olursak 12 voltluk bir çakmak çıkışı var ki bu her şartta her türlü elektronik cihazı aşağı yukarı kullanabileceğiniz bir sistem. Yani niye USB yok diyenler olursa USB ile her şeyi şarj edemeyebilirsiniz, her şeyi çalıştıramayabilirsiniz. Ama aşağı yukarı dağda bayırda ihtiyacınız olan pompaydı, şuydu, buydu, elektrikli ocaktı. Bunların hepsini 12 volt çakmaklıktan çalıştırabilmeniz mümkün. Üzerinde elcik korumalar standart. Aynalar yeterli, omzu göstermiyor. Gayet de güzel arkanızı görebiliyorsunuz. Ayrıca üzerinde standart gelen Pirelli Scorpion Rally STR lastikleri de arazide gerçekten çok güzel. Tamam bir hard enduro lastiği değil ama sizin asfalta çıkmanıza da müsaade ediyor. Viraj yapmanıza da müsaade ediyor. Yağmurda, kuruda, ıslakta, çamurda her şartta size bu makine ile ilgili keyifli yol yapabilecek şartları sağlıyor. Tek sıkıntısı, ben eskiden kullandığım için biliyorum, biraz çabuk tükeniyor. 12-13 bin kilometrelerde artık böyle ortası tabanı düzleşmeye başlıyor. Onun haricinde mükemmel bir lastik. Tenere 700'de yollar taştan, sen çıkardın beni baştan. Arazi makinesi, arazi makinesi diyorsunuz. Bununla asfalta çıkılır mı, çıkılmaz mı? Abi biz çoğu zaman asfaltta sürüyoruz. Çok arada araziye gireceğiz. Asfaltta bizi bu makine üzmesin. Virajlardan mahrum kalmayalım. Vallahi görün işte, virajlardan mahrum kalıyor musunuz, kalmıyor musunuz? Yani bu kocaman 21 inç tekerine rağmen virajlara nasıl yatıyor?
Yani neredeyse anlayanlar, becerebilenler için diz dirsek değdirmelik viraj kabiliyeti var. Evet, görüyorsunuz, mükemmel. Hakikaten müthiş bir viraj kabiliyeti var. Beni benden aldı. Ters maşalı ön süspansiyonu ve monoşok arka süspansiyon gerçekten müthiş çalışıyor. İnanılmaz güzel. Tamamen ayarlı. İstediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Boyunuza, kilonuza, gitmek istediğiniz yola, yükünüze göre. Yani bu makineyi alan adamlar bazen şeyi duyuyorum. Ya abi buna bu parayı veriyoruz ama hiç teknoloji bir şey yok falan. Ya abi bu makineyi alırken sen aslında, yani bana sorarsan bir motorda en önemli iki teknoloji motor bloğu ve süspansiyon. Ve bu makinede bu ikisi fazla fazla var. Evet, teknoloji yok, oyuncaklar yok, işte efendim sürüş kontrolleri şunlar bunlar modlar falan yok ama bu iki bahsettiğim blok ve süspansiyonlar sorunsuz, mükemmel çalışıyor. %20, %30 arazi lastiği olduğu halde müthiş bir yol tutuş. Tabii süspansiyon ayarı çok aşırı yumuşak değil, aşırı sert değil, ortalama bir ayarı var şu an. Arada derede bir ayar yaptık ona. Ben virajına hayran kaldım. Hafifliğine bayıldım. Yani Afrika'yla adama aşkını sorgulatan cinsten bir makine, yemin ederim yani. Acaba Yamaha'ya gitsek, Afrika'yı versek, üstüne bir şeyler böyle eklesek bize bunu sıfırından vermezler mi? Dar sele arazi sürüşlerinde ayakta motoru tutabilmenize güzellikle olanak sağlıyor. Ayrıca arazi sürüşlerinde bunu çoğu incelemede bahsetmemişler. Ayarlı bir çamurluk var. Yükseklik ayarlı. Yani çamurluğu basit bir alyanla sökerek yukarı, yukarı alıp arasına çamur mamur dolmasını engelleyebiliyorsunuz. Ya da orada sıkışmaları önleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Gene arazi ruhunu düşünerek yapılmış bir şey. Yumuşacık bir debriyajı var. Arazide tek parmakla ben vites değiştireceğim, yarım debriyaj tepelere tırmanacağım diyenler için kontrolü çok kolay, parmağı hiç yormuyor. Rahatlıkla tek parmakla kullanabilirsiniz. Ön arka Brembo diskler de eski Tenere'nin durmaz namını tamamen silip atmış. Gerçekten mükemmel duruyor. Harika frenleri var. İlk bindiğiniz zaman arka freni ya bunun tutmuyor mu acaba falan gibi bir hissiyata giriyorsunuz. Fakat onda da gene bir Dakar ruhu düşünülerek, malum Enduro'da kalın tabanlı takoz gibi botlar kullanıldığı için çok fazla nereye bastığını insan hissedemiyor diye, ya bu adam buna ayağıyla zaten yüklenir, biz bunu biraz aşağıda sert yapalım, iyi bassınlar frene diye düşünülmüş. Hakikaten frene iyi bastığınızda zınk diye devreye giriyor ve duruyor.
Ayrıca Yamaha'da çok geniş bir aksesuar kataloğu var ki bana sorarsanız bunların en önemlisi ön koruma demiri, arka çanta demiri ve karter koruma. Niye diyeceksiniz? Bunu arazide düşürdüğünüz zaman şayet bu dediklerim varsa hiç korkmanıza gerek yok. Zaten geniş olan gidonu koruma demirleriyle işbirliği yapıp motorunuza hiç zarar vermeden yerden kaldırıp devam et. Ayrıca eksi olarak bahsediliyor ama gene de ben bunu arazide insanların düşüp kalkacağına yorarak halojen sinyaller kullanılmış. Evet, günümüzde artık halojen far sinyal pek kalmadı ama halojen sinyal biliyorsunuz LED sinyallere göre çok çok ucuz bir teknoloji. Yani bunu düşürdünüz, kırdınız, 200-300 liraya tahminim değiştirmeniz mümkün. Ama bu LED olsaydı herhalde maliyeti 1000-1500 liraları bulacaktı. Avantaj denebilir, dezavantaj denebilir. Ama halojen sinyalde LED sinyalin yaptığı işi fazlasıyla yapıyor. Ben zaten öyle 2 kişi, 3 kişi sürüş yapmadığım için, sadece kendim sürdüğüm için arka sele konforu beni açıkçası çok da alakadar etmiyor. Motosiklette çok da konfor arayan bir insan değilim. Motosiklet konforlu bir araç değildir abi. Konfor arayan şunlara binebilir mesela. Valla az evvel biraz toprakta oynadık, çakıla girdik bilmem ne, hatta düşürdük kaldırdık falan. Abi düşürdüğün zaman canını acıtmıyor. Hem yani koruma demirleri falan çok güzel işini yapıyor. Çok fazla karenaj bilmem ne yok. Çok hafif yani, tamam çok hafif değil tabii ki. 205 kilo yağlı ballı hali. Afrika'ya göre çok hafif yani, arada neredeyse 40 kilo falan var. Çok ciddi rakam. Ufak tefek, küçücük dolucuk, içi dolu turşucuk, aralara maralara müthiş giriyor. Güç de yeterince var. 74 beygir ama 40 kilo daha hafif olunca sanki böyle 84 beygirmişim gibi hissettiriyor yani. Onu da söylemeliyim. Motorun beğenmediğimiz yanlarına gelecek olursak da 120 küsür bin lira vererek sahip olduğumuz motorda malzeme kalitesi biraz vasat. Yani ben biraz daha fazlasını beklerdim. Özellikle plastik aksamda, elciklerde, kütüklerde veya işte yan sehpada ya biraz daha bir şeyler olsaydı dedirtti bana şahsen. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Motorun bir diğer beğenmediğimiz yanı da depo kapağının elde kalması. Bunu ben çokça eleştiriyorum. Fakat bunu Yamaha'ya sorduğumuzda mantıklı da bir açıklama yaptılar aslında. Ya dediler ki eğer bunu bir menteşeli mekanizma yapsaydık, siz bunu arazide düşürdünüz, depo bir kasıldı, hasar gördü, taşa çarptınız falan. Eğer o mekanizma çalışmayacak bir hale gelirse depo kapağı açıldı, kapatamadınız veya kapalı kaldı, açamadınız. Daha büyük probleme yol açacağı için biz bunu böyle tasarladık dediler.
Bana mantıklı geldi ama gene de elimde kalmasını sevmiyorum. Bir diğer eksi sayılabilecek yönü de arazi sürüşlerinde ABS'nin hem ön hem de arka olarak aynı anda kapatılması. Yani biz genelde dual sport makinalarda sadece arkayı kapatmaya yeğleriz. Ne olur ne olmaz diye ön elimizin altında dursun isteriz ama önün kapanıyor olması bazıları için, yani fren dozajlamasını hele ki ayakta sürenler için, o an ön fren dozajlamasını beceremeyenler için düşmelere sebep olabilir. Ama zaten kolay kolay da ön frene pek ihtiyacımız olmuyor arazi sürüşlerinde. Arka frene bastığımızda hem zaten çok iyi tutuyor hem de kaza kaza geldiği için güzel bir duruş sağlıyor. Bir diğer eksi yön de bana göre eksi değil ama gene de söylemeden edemeyeceğim. Tube type dediğimiz şambriyelli lastik. Aslında bu da gene arazi sürüşlerini düşünerek yapılmış bir şey. Yani taşa, toprağa, kayaya çarptığınızda jantınız kırıldı, yamuldu, teli koptu, bir şey oldu. Eğer şambriyelinizdeki hava boşalmamışsa, jantınız yamulmuş bile olsa bir şekilde yola devam edersiniz. Fakat bu bir tubeless lastik olduğunda, jantınızda ufak bir hava kaçağı olduğunda lastiğiniz ne kadar sağlam olursa olsun lastiğinizin içinde hava basıncı bir süre idare etse de sonunda kalmayacaktır. Bana sorarsanız ben şambriyelli'den yanayım. İçine koruyucu jel sıktıktan sonra kolay kolay başınıza bir iş gelmiyor. Arazi sürüşlerinde de böyle daha bir iyi hissettiriyor beni. Ama artık yeni moda mıdır nedir, adventure makinalarda nedense tubeless lastik tercih ediliyor. Vardır bir bildikleri diyelim. Bakım aralıklarından da bahsedecek olursak 1000 kilometrede malum bir rodaj bakımı yapılıyor. Ondan sonra 10'ar bin kilometrede bakımları var. Bakımlarına da biraz detaylı bakınca 20.000 kilometrede bir buji değişiyor. 10'ar bin kilometrede bir senkron kontrolü yapılıyor. Ayarı değil, sadece bakıyorlar ihtiyaç var mı yok mu diye. Onun haricinde hava filtresi, yağ filtresi, yağ, karter pulu falan filan ufak tefek şeyler değişiyor. Yani 100.000 kilometreye kadar neredeyse hiç sorun çıkarmayacak diyebilirim. Belki 100.000 kilometreden sonra bir senkron ayarı isteyebilir. Debriyaj balatası o zamana kadar bitmiş olabilir. Tabi bunun haricinde zincir, dişli vesaire, arka balatalar, ön balatalar, bunları hesaba katmıyorum. Bunlar yürüyen aksam olduğu için tamamen sizin sürüş dinamiğinizle alakalı olan şeyler. Fiyata gelecek olursak da motorun hala 2021 modelleri mevcut. Fiyatı ise 127.500 lira. Yok ben 2021'ini istiyorum derseniz de fiyat 132.600 lira. Bir de bunun rally versiyonu var ki böyle Dakar tasarımı, Dakar renkleri, yüksek ve daha dik oturuş, Akrapovic egzoz, kalın karter koruması, zincir koruması, offroad elcikleri, ayakta daha rahat kavramayı sağlayacak yan pedler ve orta sehpa. Bunlar da rally versiyonunda size sunulan ekstralar. Bir de LED sinyaller var ki buna ben pek anlam veremedim açıkçası. Az evvel halojen sinyalin maliyetinden, kolaylığından konuştuk.
Yani özellikle Dakar versiyonunda, rally versiyonunda neden LED sinyal kullanılmış açıkçası ben anlayamadım. Evet, Tenere 700 ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gene de kafanızda soru işaretleri varsa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Cevap vermeye çalışırım. Yamaha'da da test etmek isteyen arkadaşlarım için test motosikletleri var. Almayı düşünenler mutlaka gidip bir tadına baksınlar derim. Ayrıca ilerleyen günlerde bir yayla vlogu da bu Tenere ile çekeceğiz. Umarım onu da izleme fırsatınız olur. Şimdiden tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve hala abone olmadıysanız mutlaka kanalımıza abone olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Adventure İstanbul'dan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.